Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Döner Efsanesi oynayacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Reklam.
Bir dükkana bakalım. Hemen ve bunlar da neymiş böyle?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin. Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna.
O burun ne be? Haydi güne başlayalım.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Neden?
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamam.
İyi eğlenceler.
Sağ ol Rüstem abi. Rüstem abi ne yapıyor? Döneri kes kes buyurun buyurun. La uyansana Rüstem abi. Malzeme yok.
Zevkle.
Anladım. Doldur doldur doldur. Döner salatalık mayonez ya da yoğurt ve patates. İlk müşteri Einstein. Buyurun buyurun, dönerin efsanesi burada buyurun. Al bakayım Einstein. Buyurun abi, en uygun fiyatlı kaliteli döner bizde, buyurun buyurun. Keltoş babana koş nananana. Al dönerini Keltoş. Oh oh gelsin paralar.
Hemen geliyorum.
Buyurun abi, döner pişmiş lavaş taze. Abi kapıda seni Azrail bekliyor, sen hala döner alıyor. Patates bitti. Aa, kovboy geldi. Sen de al. Selamünaleyküm basketçi abi. Al. Selamünaleyküm Melahat teyze. Dönerini al. Rüstem abi uyan artık.
Ne yapıyorsun la sümüklü Keloğlan? Nabuyon Ayaz abi. Al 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 al. Lan gün bitti.
انتهى اليوم.
Bu şarkıda ne böyle?
The day is over. El día ha terminado.
Haydi ikinci güne başlayalım. Patatesleri keselim keselim kes kes kes. Dönerleri de keselim keselim kes kes kes.
Anlaştık.
Dubai Gakolataski Vlad. Habibi come to Dubai.
Zevkle.
Abi be ay. Abi döneri yersen patlarsın. Abla spora devam et. Abla iki tane döner yersen şişmanlarsın. Selamünaleyküm Necati dede. Lan uyan artık. Lütfen bekleyiniz. Hoş geldin Ayaz abi. Hoş geldin tatlı çocuk. Merhaba Fevzi abi.
Emrinizdeyim.
Keloğlan büyümüş hali geldi. Hoş geldin Meryem abla. Hoş geldin Süleyman abi.
Habibi come to Dubai.
Aha gün bitti.
انتهى اليوم. The day. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Dükkana girelim. Hemen hangisini alsam acaba?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha serinletici portakal suyu. Gelişmeniz gerekiyor. Serinletici gelişmeniz gerekiyor.
Patates olsun. Üçüncü güne başlayalım. Kes kes kes. Buyurun buyurun dönerin efsanesine gelin buyurun. Hoş geldin çocuk.
Sorun değil. Tabii ki.
Keltoş babana koş nanana. Al bakayım Keltoş. Rüstem abi uyan.
Habibi come to Dubai.
La uyansana Rüstem abi. Uyan. Alın bakayım. Hoş geldin Melahat teyze. Hoş geldin imanlı kardeşim. Alın dönerlerinizi. Selamünaleyküm Fatma teyze. La. Al dönerini Fatma teyze. Hoş geldin Meryem abla.
Hemen geliyorum.
Selamünaleyküm Ahmet abi. Gene geldi sümüklü keltoş. Al. Oo hoş geldin Fevzi abi.
Al basketçi. Nerene yiyeceksin abi? Maşallah. Aha gün bitti.
انتهى اليوم. The day is over.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bitti. Döner efsanesinin devamı için beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.